Aha. Koskoca İnkaya köyünün hali. Ne arayan var ne soran.
Yok.
Ah. Yaşadığımız yere var, yaşayan varsa gelsin yaşasın. Böyle bir zulüm, böyle bir olay var mı?
Yok.
Dünyayı gezdim, böyle bir memleket görmedim. Ah, hele bir bakın komşular. Ben bu videoyu atacağım. Allah'ını seven eşine, dostuna atsın.
Belki yetkililer duyar.
Allah'ını, peygamberini seven belki paylaşsın, halimizi acısın ya. Böyle bir şey var mı?
Yetkililer duyar.
Belki bir Müslüman duyar da belki bir, bir şey.
Evimize bir kilometreden şey malzememizi de. Diyelim.
Hele bir bakın hele arkadaşlar. Allah'ını seven bunu paylaşsın.